1985 yılından beri her belediye başkanı adayının programında pazar yerine yenisini yapmak vardı. Ama yetiyor bize kısmet oldu. Allah bize kısmet etti. 27 Aralık 2012'de sözleşmesini imzaladık. 11 Ocak 2013'te yer teslimi yaptık. Şu anda yaklaşık 3'te 1'inin kazısı bitmiş vaziyette. Zemin betonu bitmiş. Temelleri çıkmak üzere. Bu arada proje maliyetimiz 23.865.000 lira bedelli ihale edildi. Alan firmada Makyol ve Alkan İnşaat Ortaklığı. İnşaata başladığımızda haftanın 6 günü kepenk kaldıran esnafımız vardı. Onlara da biraz sonra çekip göstereceksiniz. Bu başlangıç süresi içerisinde eski itfaiye alanında ve şimdiki pazarın karşısındaki otopark alanında rezerv alan olarak düşündüğüm projelendirirken 60 adet esnafıma baraka dükkanları yaptım. Ki burada inşaat yapmak tamam, finansmanını bulursunuz edersiniz de gidin arkadaşlar ben burayı yıkacağım, yenisini yapıyorum, ne haliniz varsa görün diyemez hiçbir yönetici. Biz de haftanın 6 günü kepenk kalan esnafımıza orada yerler yaptırdık. Geçen hafta kurallarını çektirdik. Şu anda yavaş yavaş taşınıyorlar oraya. Buradaki hedefimiz inşaat sürecinde 1,5-2 yıllık bir süreç içerisinde. Ha burada mevcut alanda 100 lira kazanıyorsan hiç olmazsa 70 lira 60 lira kazan ama işte boş kalmasın. Derdimiz oydu. Onlar da esnafıma şu şekilde verdim. Yaklaşık metrekaresi 160 lira masrafımız oldu. Yarısını peşin verecekler, yarısını da Ramazan bayramı sonuna kadar bitirecekler. İnşaat bitene kadar da kira almayacak vatandaşlar. Şu anda 11 Ocak 2013 itibariyle inşaata başlandı. 700 iş günü süreciyle biz ihale etmiştik. Ama buranın özel konumunu, belediyenin ve vatandaşın heyecanını müteahhitlerimiz gördüler. En kısa sürede, yani kendi sözlerine 1,5 yılda biz bunu bitirmek zorundayız diye.
Ifade ediyorlar. Gördüğünüz gibi de kışın ortasında başlanmış bir yerde sanki hava şartları çok iyiymiş gibi ciddi bir mesafe kat ettik.
Hı hı.
3'te 1'lik kazısı yaptık.
Hı hı.
Şu anda kazıların tümünü boşalttık. Sonrasında da diğer kazılar, Mayıs sonuna kadar kazılarımız bitecek. Bundan sonra bütün heyecanımız yenisinin hizmete geçtiğini görmek.
Maliyet konusunda başkanım İller Bankası'ndan mı borçlandınız?
İller Bankası'ndan 30 milyon lira kredi aldım. Bu ihale ettiğimiz miktar 23 milyon 865 bin liralık bedel KDV hariçtir. KDV de üstüne koyduğumuz zaman %19 aşağı yukarı 13 milyon para.
Hı hı. Hı hı.
%7 faizle, yıllık %7 faizle aldım. 8 yılda geri ödeyeceğim.
Evet.
Ki böyle bir projede şehrin ortasında 20 dönümlük bir arazimiz varsa, onun üzerinde 23-30 milyonluk bir yapı yapıyorsanız yerinizin değeri 250-300 milyon olur.
Hı.
Buna borçlanmaktan korkmam. 8 yılda da kendi kendini çok rahat öder bu proje.
Evet. Efendim Keşan'ın katı atık sorunu, yani çöp sorunu ne durumda? Ne yapacaksınız bundan sonra?
Şu anda Edirne ilinde Çevre Bakanlığı'nın 2004 yılında yaptığı görevlendirme sonucu 3 tane birlik var. Bir Kuzey Edirne, iki Orta Edirne ve Güney Edirne.
Evet.
Şu anda en iyi durumda olan biziz. Çevre Bakanlığı'ndan Güney Edirne Katı Atık Birliği Başkanıyım aynı zamanda. Çevre Bakanlığı'ndan 1 milyon 900 bin lira gibi bir kredimiz var. İhalemiz yapılmış vaziyette. Müteahhitimiz bugün yarın inşaata başlayacak vaziyete geldi. Yer teslimini yaptık. Sadece belki bir ay, 1,5 ay daha bir süre bekleyeceğiz. Maliyeti yaklaşık 6,5 milyon lira. 2 milyona yakın hibe paramız var ama diğerinde diğer belediye, üye belediyelerin ödemesi gerekiyor. Şimdi yeni kanuna göre 7 tane kapatılan üyemiz oldu belediye, belde belediyelerimizde. Tekrardan onu revize edip payları kalan 14 üyemiz 7'ye düştüğü için İller Bankası'ndan diğer üyelerimizin yeniden bir borçlanma kararı verildi. Yılbaşından önce yapmıştık bunu. Sanıyorum 2014 yılı başlarında yeni katı atık bertaraf tesisi alanımızda faaliyet göstereceğiz. Eski vahşi deponu sahası, yani çöplüğümüzün de yaklaşık 2,5 milyon maliyette rehabilitasyon projesi de elimizde hazır ama bekliyoruz yeni alana Geçtiğimiz zaman, yani yeni tesisleri kullanmaya başladığımızdan da ancak orasını ıslah etmeye yapabiliriz. Atık su arıtma tesislerinde malumunuz 2006 ve 2008 yılları arasında Keşan şehir içerisinde 170 kilometre kanal şebeke yeniledik.
Evet.
Yani evsel atık sular için. Şu anda 2011 Mayıs itibariyle Ergene Kurtarma Projesi kapsamında TSE ile bir protokol imzaladık. Bizim atık su arıtma tesislerimizi devlet su işleri yapacak.
Hı hı.
Protokolde arıtma tesislerine kadar ana kolektörleri belediye yapacak. Şu anda imalatının %40'ını bitirmiş vaziyetteyiz. Devlet Su İşleri de Mayıs ayında bizim İller Bankası'nın 2011 Kasım'ında teslim ettiğimiz atık su arıtma projesini beğenmediler. Yeniden projelendirmeye başladılar. Bu Mayıs sonunda yeni projemiz TSE tarafından hazırlatılan bitecekmiş. Salı günü ilk koordinasyon oturumunda Devlet Su İşleri Bölge Müdürü'yle konuştum. Ben dedim Ağustos gibi onun da ihalesi yapılacak.
Hı hı.
2014'ün en geç Mayıs, Haziran aylarında da atık su arıtma tesislerimiz faaliyete geçecek. 30 yılda biz bu atık su arıtma tesislerinin faaliyetini devlet su işlerine devredeceğiz.
Efendim bir de bu katı atık tesislerinde ilk işe başlayan siz olacaksınız sanırım. Öyle değil mi? Yani diğerlerinden.
Yani Edirne elinde ilk biziz. Ben 2004'ün Ekim ayından beri çalıştığım, üzerinde çok emek harcadığım bir proje.
Henüz Edirne'de böyle bir çalışma.
Yaklaşık 8,5-9 yıllık emeğim vardır. Kolay değil mevzuatları aşmak.
Hı.
2005'te bizim yerimiz tescil edildi. İl Mahalli Çevre Kurulu'ndan geçti. 2006'da birliğimizi kurduk. Güney Edirne Katı Atık Birliği. 2009'un Ocak başında nihai çet raporumuzu aldık.
Hı hı.
Akabinde ihalesine başladık ama bu arada orman arazilerinin tahsisiyle ilgili yönetmeliği Danıştay iptal ettiği için ki bizim arazi şeyimiz katı atık bertaraf tesis alanımız orman arazisi. 1,5 sene orada zaman kaybettik. Yeniden Orman Kanunu ilgili maddesinde değişiklik yapıldı. Yeni bir yönetmelik hazırlandı. Dolayısıyla 2011 yılı sonunda ihale sürecine başladık.
Hı hı.
2006-2012'nin Ağustos sonlarında yer teslimi yaptık. İhalede biraz iki firma itiraz süreci yaşadık. 6 ay.
Şu anda yer teslim yapılmış vaziyette. Diğer üye belediyelerinde İlbank'la mali konulardaki mutabakat bekliyoruz. Ama 2002
Edirne için bu kadar geç kaldı başkanım? Yani orada Edirne niye bu kadar geç kaldı yani?
bilemiyorum şimdi Edirne için ben buradan bir şey söyleyemem. Ama Çevre Bakanı'nda şimdiki Su ve Orman Bakanı'nın söyledi. Bizim belediye olarak, birlik olarak konunun önemini çok iyi kavradığımızı, iyi gittiğimizi, muhalefette biri olarak bana bunları ifade etti. 2 milyona yakında iyi bir kredi aldık. İyi bir para aldık belediye.
Hı.
Hani Uzunköprü daha ileride benim gördüğüm kadarıyla Edirne'den, Katı Edirne'den. Şu anda ihale aşamasına gelmek üzereler.
Hı.
Bildiğim kadarıyla 2010, bizim 2005'te geçirdiğimiz İl Vali Çevre Kurulu'ndan katı tesis alanlar Tahakale'nin mevkiinde 2012 yılında geçtiğini biliyorum. Gerçekten yeni söylüyorum.
Evet. Bir de başkanım son olarak sizin Kıbrıs geziniz olacak önümüzdeki hafta. Onunla ilgili.
Keşan'da Şehit ve Gazi Aileleri Koruma Derneği var. Yaklaşık 2 yıldır dernek ve garnizon komutanımız da hayata geçirmeyi düşündüğümüz bir projeydi. Gazilerimizin talebi vardı, özellikle Kıbrıs gazilerimizin. Komutanım, başkanım bizi Kıbrıs'a gönderseniz diye. En son 18 Mart'ta tekrardan komutanımızla dernek başkanımızla çekip görüştüm. Netleştirin dedim, kaç kişi gidecek?
Hı.
Gidişi, konaklaması, dönüşü belediye ait. Komutanımız da orada bize transfer ve gezeceğimiz yerlerle ilgili askeriyemizden yardım alır dedi. Bu şekilde belediye askeri işbirliğiyle inşallah kısmet olursa 12 Nisan gidişimiz, pardon 8 Nisan 12 Nisan günü bu şekilde 4 gün 3 gece ziyaretimiz olacak.
Hı hı.
Şansımız da oradaki tümen komutanlarından birisi de daha önce Keşan'da Tugay Komutanlığı yapmış bir paşamız.
Hı.
Sanıyorum bir de Kıbrıs Cumhurbaşkanı da ziyaret edecek inşallah. Gazilerle birlikte. Ben gitmek istemiyordum da dernek başkanı ve gazi arkadaşlarımız sensiz olmaz dediler, ısrarla <laughs> illa beni de götürüyorlar.
Hı hı. Evet. Bir de başkanım, gerçi daha erken ama seçimler için tekrar aday mısınız Keşan Belediye Başkanlığı için?
Çocuklar, benim İlla vekil olayım, başkan olayım diye bir itirazım yok. Milletin verdiği görevi layıkıyla yapıyorum. İki dönemdir buradayım. En zor işleri yaptım. En büyük işleri yaptım. Ülkenin olmazlarını yaptım. Eğer parti illa sen deyip bana görev verirse siyaset hizmeti seçilmez. Ama illa başkan olayım diye de türlü türlü entrikalara girecek, yapacak bir halim yok. Ben insanoğluyum. Çeker giderim 10 sene yeter bana. Keşke teşekkür eder giderim.
Evet.
Hayatım bir kere geliyor. Ben de 50 yaşındayım. 56 yaşındayım. Yani, görev verilirse tabii ki
Yaparım.
iki dönem yaptığımız gibi bir dönemde aynısına devam ederiz.
Edirne'de etkili bir anket çalışması yaptınız mı Keşan'da? Yani
Yapmadım.
evet.
Yapmadım. Daha var ileri doğru sonbahara doğru yaparım çalışması.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Ama şunu da net söyleyeceğim. Ne genel merkeze ne buradaki partilerine illa beni bir daha başkan yapın diye bir yalakalığa ve bir yalvarma haline de girmeyeceğim.
Evet.